Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlere kolay demir farmı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Aslında demir farmı nasıl yapılır diye bir video daha çekmiştim ama bu ondan daha kolay bir demir farmı yani. Ona göre daha az zahmetli, daha az bloklu, daha az köylü falan gerektiriyor arkadaşlar. Bunu ben kendim bulmadım. Bir yabancı YouTuber'dan gördüm ve denedim. Güzel de çalışıyor arkadaşlar. Yani nasıl yapıldığını şu an size anlatayım. Ben onun ismini de yazarım büyük ihtimalle şu an ekrana. Oradan gidersiniz arkadaşlar. Az bir şey İngilizce biliyorsanız orada da anlay şey oradan da bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde anlatımını da isterseniz arkadaşlar bu farmın elli abone olunca çekerim onu da. Şimdi arkadaşlar ilk baş farmın şu tabanını on dokuza on dokuzluk bir platform yapıyoruz. Tam ortasını da böyle arkadaşlar dörde dört kırıyoruz. on dokuz on dokuzluk platform yapıyoruz. Daha doğrusu ortasını kırmıyoruz, pardon. Şöyle anlatayım size. on dokuz on dokuzluk platform yapıyoruz arkadaşlar ilk baş. Sonra yanlarını kaplıyoruz arkadaşlar. Şu içi on yediye on yedi oluyor. Şu içinde su ko-, olan her yer on yediye on yedi oluyor. Sonra buraya arkadaşlar altı buradan buraya, altı buradan buraya olan böyle bir yer çıkartıyoruz. Buraya su koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunu dört yanına da yapıyoruz. Bunun aralarına da su koyuyoruz. Buraya düşen Iron Golem oraya gitsin diye. Arada tam bu şekilde dört blokluk arkadaşlar bir boşluk kalıyor. Buraya lav koyuyoruz. Lavın altına arkadaşlar o yapan YouTuber düğme koymuş. Ben de düğme koydum ama büyük ihtimalle şey oluyordur diye biliyorum. Tabela. Buradaki arkadaşlar magma bloğunun şeyi amacı ise bu farmda kediler de geliyor arkadaşlar. Bakayım yok şu an. Kediler de geliyor. Ölmüyorlar arkadaşlar böyle büyükleri. Yavrular hemen ölüyor da büyükler ölmüyor. Buraya geliyorlar arkadaşlar. Bu magma bloğundan ölüyorlar. Tam da bunun arkadaşlar bu dört karenin tam burayı boş bırakıp yanlarına böyle bir yatak şey yapıyoruz. Toplamda burada yirmi tane yatak var. sekiz bu tarafa, sekiz bu tarafa, dört de tam buraya. yirmi tane yatak var arkadaşlar. En önemli kısımlarından biri de arkadaşlar buraya iki blok bir, e, uzun yüksekliğinde bir duvar çekip onun üstüne de yaprak koyuyoruz. Bu olmazsa arkadaşlar sağda solda spawnlanabiliyor Iron Golemler. Şu an bir de spawnlansaydı daha keşke. Her neyse. Arkadaşlar bu farmın yaprağın bir blok üstünden ve bir blok gerisinden bir blok üstünden arkadaşlar şey yapıyoruz yani gerisini. Buraya arkadaşlar köylülere koy-, koyduğumuz bir yer yapıyoruz yani böyle.
İki tarafı da yapıyoruz. Toplamda burada yirmi tane köylü olması lazım. Arkadaşlar bu farm yaparken şuna aşırı dikkat etmeniz lazım. Bakın bunu kırınca hangisi yok oldu? Hangisi yok oldu lan? Bu mu algılamadı? Başkası mı algıladı? Bu algılamış arkadaşlar da bu niyeyse şunu da göstereyim. Olmuyor ya, neyse. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben size onu. Bunu buraya koydunuz ya. Bunlar bir şeyden mi ürküyor anlamadım ki. Ha aynen. Bakın arkadaşlar bu bunu algıladı ya. Bu, bu çalışma masasını algılayan, algılayan köylünün önüne koymanız lazım. Mesela ben buraya iki tane köylü koydum. Bir tane çalışma masası koydum. Buna büyük ihtimalle şu gelmesi lazım. Bunu gidip arkadaşlar onun kapsülünün önüne koyacaksınız. Şunun kapsülünün önüne koyarsanız arkadaşlar farm çalışmaz. Yani hangisi algılıyorsa ona koymanız lazım. Rastgele hepsinin önüne koymayacaksınız. Diğeri nerede? Diğeri burada. Arkadaşlar şimdi depolama sisteminde de şöyle bir şey var. Arkadaşlar tam o magma bloğunun altına da şuradaydı sanırım, aynen. Şey koyuyoruz, hunili vagon arkadaşlar. Oradan itemleri çekmesi için. Şöyle cam koyayım. Arkadaşlar bu farmdan ip de düşüyor. Bu ve on beş yirmi dakikalık verim arkadaşlar. Şu an ben yeni girdiğim için server, oyuna server diyorum. Çalışmayabilir. Uzaklaşıp geri geleyim arkadaşlar. Büyük ihtimalle çalışacak, yani size de gösteririm. Bu farm arkadaşlar bazıları şey diyebilir. Yere çok yakın, yerde neden spawnlanmıyor falan da diyebilir arkadaşlar. Komut bloğuyla da yapmış diyenler de olabilir. Ona şunu göstereyim arkadaşlar ayarlar kısmından. Diyen olursa tabi. Bakın arkadaşlar yavru bir kedi de spawnlandı orada. En aşağıdan arkadaşlar komut blokları etkin var. Onu kapatıyorum arkadaşlar. Yine Iron Golem spawnlanır. Tabi hiç spawnlanmadı da daha. Daha yeni çatır çatır çalışıyordu videoya girince. Arkadaşlar ilk bir on dakika falan çalışmıyor zaten. Çoğu Iron Farmı öyle. Yani demir farmı. on dakikadan sonra çalışıyor. Ya şey mi bozuk ki? Çünkü hiçbiri algılamıyor bunu. Arkadaşlar farmda bir şey bozuk sanırım. Çünkü hiçbiri kırınca işçi istasyonunu bırakmıyor.
Anlamadım ama. Kedi spawnlanıyor ama köy olarak da geçiyor. Bakın arkadaşlar şu kedi ölmeden göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar kedi buraya geliyor. Suyu tam çaprazına koyuyoruz bu magma bloğunun arkadaşlar. Gelip burada ölüyor. Tam o magma bloğunun da altında şey olduğu için arkadaşlar onun vagon hepsini çekiyor. Ama neden hiç Iron Golem spawnlanmıyor? Allah Allah. Büyük ihtimal arkadaşlar yatakları algılamadılar bin önleri kapalı olduğunu. Ben bir yatakları kırıp tekrardan koyup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oyundan çık gir yapınca ben kaydetmeden çıkmıştım. Bütün iç istasyonlarını köylüler farklı yerdekine bağlamış. Mesela arkadaşlar ben bunu buraya koyunca hangisi algılayacak? Bakın şu algıladı arkadaşlar. Gidip ona koymamız lazım. Onun önüne koymamız lazım. Hangisiydi? Bakın arkadaşlar bu, bu algılıyor her seferinde, buna koymamız lazım. Bakın bir daha buraya koyalım. Bu sefer hangisi? Bu sefer de orada. Bunu arkadaşlar aynen bu şekilde hepsini tek tek uğraşmak lazım. Böyle tek tek uğraşmak lazım arkadaşlar. İlk başlarda biraz sinir bozucu oluyor da sonradan bir de farm işe yarayınca. Ben bunları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar bitirdim ve daha yeni bir golem düştü sanırım. Aynen bakın. Yani çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bir de şundan söylemeyi de unutmayın arkadaşlar. Bu köylülerin durdukları yerin altında su olması, üstünün de kapalı olması lazım. Şimdi arkadaşlar bir daha spawnlansın da bakalım. Dakikada bir üç dört tane falan spawnlanıyor arkadaşlar. Önceki anlattığım farma göre biraz verimi düşük ama daha kolay, daha az uğraştırıcı. Bakın arkadaşlar spawnlandı. Şey diyen arkadaşlar olursa, on kestiği yerden komut bloğuyla yapmış diyen olursa arkadaşlar, hala göstereyim, komut blokları etkin değil. Zaten ben bunun açıklama kısmına arkadaşlar ben izlediğim YouTuber'ın linkini de koyarım, oradan gidip bakabilirsiniz.
Yani arkadaşlar o biraz İngilizceniz varsa oradan bakabilirsiniz. Ha dediğim gibi ayrıntılı bir şekilde anlatmamı istiyorsanız da elli abone olduktan sonra bunun ayrıntılı bir videosunu çekerim isteyen olursa. Şimdi bir daha spawnlansın. Arkadaşlar oyundan çık gir yapınca kaydetmeden çıkmıştım. Kaydetmeden çıkınca böyle hatalar verebiliyor yani. Siz kaydetip çıkın. Kaydetmeden çıkınca hatta bazen böyle köylüleri falan silebiliyor arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size, hayvanları falan yok edebiliyor. Hatta benim bir ara yaptığım bir şey kaydetmeden çıktığım için yok, yani yapılmamış gibi sayıldıydı. Onun için kaydet çık yapıp çıkmanızı tavsiye ederim. Şimdi bir daha gelsin de. Çok yakın durunca gelmiyor bu arada. Bakın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu, bu farmdan ip de elde ediyorsunuz. Çok güzel bir şekilde. Bakın bir site kartı yirmi tane demir, on üç tane ip, yirmi yedi tane de lale. Çok güzel. Birazcık arkadaşlar dediğim gibi yakın olunca şey yapmıyor. Bunu bu kadar yirmi blok falan uzaklıkta arkadaşlar A F K bırakacaksınız. Bir gün bıraksanız zaten tek kişi oynuyorsanız bir seri boyunca yeter yani oyun bitirene kadar oyununuzu. Bir daha gelsin de videoyu kapatayım. Her neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Dediğim gibi arkadaşlar bunun ayrıntılı bir şekilde ya anlatımın videosunun gelmesini istiyorsanız elli abone olduktan sonra ayrıntılı bir şekilde anlatım videosu da gelecektir. Yani isteyen olursa tabi, istemeyen olursa gelmez. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça